Son kontroller Kerem Eran kontrollerini yapıyor. Her şey hazır. Lefke 16 Ağustos stadında. Kerem Eran düdüğü, karşılaşma başladı. Selim kullandığı ön direk, kafa sekti, top boşta kaldı. Şut pozisyonu geriye. Şimdi vuruş son anda müdahale Yakup. Yakup Esmer Aslan çok kritik müdahale. Uzun göndermek istedi. Sekti top. Billy Mitchell birebir. Billy Mitchell. Billy gol pozisyonu. Billy vurdu. Top ağlarda gol. Billy Mitchell. Süzgen. Tunahan. Faul. Kart çıkacak. Kart çıktı Tunahan. Dakika 7. Tempolu hızlı başladık. Kandi. Uzak kale direği. Boşta kalan gol pozisyonu vuruş. Son anda savunma Niba. Kenan sağ elini kaldırdı. Yaptı. Direkt kaleye, top yandan dışarıda. Kazandı Çiğdi ama sekti top. Şimdi Formi. Sağda boşluk var. Kandi. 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 Sekti top. Kaleci Dursun Cem Ateş. Billy Mitchell baskı yaptı. Sekti Billy Mitchell. Billy Mitchell. Gol pozisyonu. Billy Mitchell. İrfan. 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 Bu arada Kaan'ın tepkisi var. Faul beklentisi var. Oyun devam etti. Kuasi içeriye. Gelişine Formi vuramadı Kandi. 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 Harika bir gol. Kandi 1-1. Arda Remet'in döndü. Arda gidemedi. Yatarak müdahale Aykut. Sonrasında Kaan Lefke çıkmaya çalışıyor. Şimdi Kandi yerde kaldı. Faul. Faul. Yedek kulübesinin tepkisi var Lefke'de. Kart çıkar mı diye baktık ama bu arada yerde yatan Kaan bir an kalkamadı. Müdahale, sağlıkçılar hemen çağrıldı. Aman aman, bir an hareketsiz gibi gördük. Sanıyorum babası Kaan'ın bir an heyecanlandı. Tabii ki doğal. Baba olmanın bir durumu. Şimdi Kerem Eran da geldi. Kuasi dönebilecek mi? Topu hala onda, sıyrıldı içeriye. Yakup şut pozisyonunda. Yakup top dışarıda. Kandi Emre, Kandi yerde kaldı, oyun devam ediyor. Kalk dedi Kerem Eran. Bu arada yardımcı hakeme büyük tepki var yedek kulübesinden. Lefke'den faul beklentisi var. Kerem Eran bu arada dördüncü hakem.
Kerem Eran oraya geldiler. Yardımcı antrenörlerin tepkisi vardı. Sarı kart. Kaleci antrenörü Ozan Uzunoğlu sarı kart gördü. Hemen verdi Billy Mitchell, aktardı Emre Soytürk. Emre ceza alanı. Emre Billy Mitchell döndür. Billy şut pozisyonu kapandı önü. Gelişine vuruş, top üstten dışarıda. Selim Saygı kontrol etti içeriye. Uzun gönderdi Billy Mitchell. Billy kafa, kaleci İrfan. Çizgiye doğru Billy Mitchell, Mustafa izin vermedi. Şimdi süratli Selim Saygı. Sağ taraf Kenan Osan. Açısı daraldı. Erkan geldi kapattı. Şimdi içeriye pas Mustafa Sal. Şut pozisyonu. Vuruş, gol! Arda Eren Metin. Arda Eren Metin. Doğan Türk Birliği 2-1 öne geçiyor. Dakika 39. Arda Eren Metin kafayı vuran isimdi. Kaan Savaşkan ikinci sarı. Alkışladın diyor. Kırmızı kart. Kaan Savaşkan kırmızı kart. Önce itiraz sarı, sonra alkışladı. İkinci sarı kırmızı arda arda. Şimdi Tunahan en direkt vuruş kullanacak. Pas yaptı Mustafa Salt derken son düdük geliyor, ilk devre sona erdi. Kerem Eren bitirdi ilk devreyi. Dakika 5. Billy Mitchell 1-0 öne geçti Doğan Türk Birliği. Kandi 1-1 oldu. 39 Arda Eren Metin 2-1 yaptı. 41'de çift sarı karttan kırmızı kartla Kaan Savaşkan oyun dışında kaldı. Lefke 10 kişi kaldı. İlk devre sona erdi. İlk devrede Lefke 1, Doğan Türk Birliği 2. Düdük çaldı. İkinci devre başladı. Niba topun başına geldi. Emre kullanacak. Emre Soytürk. Uzun gönderdiği savunmanın gerisine Arda Eren Metin kafayla aktardı. Billy Mitchell gelişine vurdu. Top yandan dışarıda. İkinci devrede de devam ediyor. Şimdi Formi bıraktı Kandi. Solda boşluk var. Mustafa Süzgen. Kandi yerde kaldı. Sakatlık geçiriyor. Top dışarıda bu arada. Faul beklentisi. Evet, sarı kart. Çıktı sarı kart. Tunahan ikinci sarı kırmızı kart. Tunahan faul. İkinci sarı kırmızı. Tunahan oyun dışında. Doğan Türk Birliği sahada 10 kişi kalıyor. İzliyorsunuz ceza alan içerisi. Formi, Formi, Formi vuramadı, vuramadı. Formi. İki kişilik baraj. Kandi topun başında. Kandi Akbane yaptı ortasını. Ceza alanı Arda. Sekti top. Gol pozisyonu. Penaltı beklentisi. Penaltı. Penaltı, penaltı. Niba. Elle oynama diyor. Penaltı. Düdük çaldı. Formi. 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 Formi.
Formi. Eşitlik geldi 2-2. Formi. Cime Ture. Cime Ture gidemedi. Şimdi Cime Ture sıyrıldı. Cime. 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 Gol! Cime Ture. Muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol. Dakika 74. Doğan Türk Birliği öne geçiyor. Yerden orta Cime Ture, savunma Aykut izin vermedi. Billy Mitchell oyun devam ediyor. Billy Mitchell vurdu ama top paralel gitti. Okan var orada. Şimdi Billy Mitchell baktı ceza alanına. Uzak kale direği. Kenan top yan direkten. İkinci pozisyon İrfan. İkinci pozisyon İrfan. Kaan Borova. Şimdi Mustafa Süzgen geldi. Direkt kale, kaleci Dursun Cem Ateş. Bu arada elle oynama, Formi yerde kaldı. Rakibiyle mücadelede yerde kaldı. Formi, Formi, Formi Dursun Cem Ateş. Düdük çaldı, faul, faul. Uzun gönderdi Formi hareketli. Kaleci Dursun Cem Ateş çıktı, kontrol etti. Son düdük geliyor. Kerem Eren bitirdi. Kerem Eren bitirdi. Doğan Türk Birliği deplasmanda Lefke'yi 3-2 yenmeyi başardı. 3 puanın sahibi oldu. Lider Mağusa Türk Gücü'nün hemen gerisinde ikinci sırada.
Hocam, 3-2'lik mağlubiyet neye bağlarsın Topoğlu mağlubiyeti?
Öncelikle Doğan Türk Birliği'ni kutluyorum. Yani korakor bir mücadeleydi. Her iki tarafta kazanabilirdi. Çok basit goller yedik yani kale atışından, taç atışından, Jimmy'nin her zamanki gollerini bildiğimiz halde basmamamız. Bunlar bizim hatalarımız. Ama ben bugün hakemlerin de maçın sonucuna tesir ettiğini düşünüyorum. İkinci golü ben görmedim ama bizim yönetim ve taraftarların birçoğu offside olduğunu iddia ediyor. Üçüncü golde yediğimiz Jimmy'nin golünde adamın ayağına basma var. Maalesef vermedi. En önemlisi Kaan'ın kırmızı kartını tüm otoriteler bu akşam televizyondan izlesin. Karttan, sarı karttan sonra kırmızı verilmedi. Alkışı sarı karttan sonra yapmadı. Alkışı kartlardan önce yaptı. Siz bir adama bir cezayı iki defa kesemezsiniz. Yani sarıyı gösterse ve sonra kırmızıyı alkış yapıp kırmızıyı gösterse okey. Bu kadar basit, 10 kişi bırakılmaz bir takım. Ama tabii ki ondan sonra Doğan'ın da 10 kişi kaldığı bir noktada yine korakor mücadele vardı. Hep geriden gelip yakalamayı başardık. 3-2'den sonra başaramadık. Şampiyonluk yolunda ben Doğan Türk Birliği'ne bundan sonra başarılar dilerim. Bizim artık zirve yarışında çok bir iddiamız kalmadı. Artık ikinci mi oluruz, üçüncü mü oluruz, dördüncü mü oluruz? Oralara bırakacağız, bakacağız. Ligi bırakmayacağız. Onu da açık net söyleyeyim. Bugüne kadar ligin hiçbir takımıyla, kaderiyle oynamadık. Bundan sonra da oynamamaya çalışacağız ama tabii ki artık önceliğimiz kupa. Oraya oyuncularımızı en iyi şekilde hazırlayıp sakatları, cezalıları hepsini döndürüp kupadaki yolumuza bakacağız. Başarılar diliyorum Doğan Türk Birliği'ne tekrar.
Teşekkürler hocam, başarılar. Hocam, 3-2'lik bir galibiyet. Zirve takibine devam ediyorsunuz. Şunu sorayım. Hasan Hoca 10 kişi kalmasına sistem etti. İkinci araya da 10 kişi devam eden bir Doğan vardı. 10 kişi kalmanız oyunu etkiledi mi hocam?
Yani ben göreve geldiğim ilk günden beri hakem kararlarına ilgili çok konuşuyorum. Bu konuda da yani hakem otoritesi değilim. O yüzden de bir şey söyleyemem ama ben kendi takımla ilgili şunu söyleyebilirim. Gerçekten stresi çok yüksek bir maçtı bugün. Bizim açımızdan özellikle şampiyonluk kovalıyoruz ve geriden geliyoruz. Kaybetme lüksümüz yok. Kaybetme lüksümüzün olmadığı bir ortamda da ister istemez oyuncularımız yoğun bir stres yaşıyor. Bu stresi oyun olarak da bugün çok sahada yaşadık. İstediğimiz oyunu oynayamadık. Çok uzun pas oynadık. Hiç yani pas da yapamadık bugün çok sağlıklı. Daha önceki maçlara nazaran baskı da kuramadık. Ama sevindirici tarafı bugün galip geldik 3-2. Bu yıl Lefke'ye 2 maç kaybettik. Bugün kazandık. İnşallah bu 3-2'lik galibiyet şampiyonluk yolunda bize artı olarak hanemize yazılacak. Yola devam ediyoruz. Bu heyecanı yaşıyoruz. Takım bu heyecanı yaşıyor. Camia bu heyecanı yaşıyor. O yönde mutluyuz.
Hocam her maç zordur ama zorlu bir fikstürü geride bırakan bir Doğan Türk Birliği diyebilir miyiz rakiplerine göre?
Yani kağıt üstünde baktığımızda doğru, yani zorlu bir fikstürü geride bıraktık ama bundan sonra da sahada oynanıyor maçlar ve sahada kazanıyor. Yani hiçbir maç kağıt üstünde kazanılmıyor. Kağıt üstünde kazansa herhalde şampiyon bugün biz olurduk. Ama maalesef sahada oynamadıktan sonra hiçbir şey yapamazsınız. Bundan sonraki maçlarda sahada oynadığımız sürece kazanırız. Sahada oynamadığımız sürece hiçbir şey bize gelmiyor. Dediğim gibi Lefke camiasına da kupa yolunda inşallah onların gönüllerinden geçen sonuç gerçekleşir ama biz şampiyonluk olarak yola devam ediyoruz. Mağusa Türk Gücü'nü takip etmeye devam edeceğiz sonuna kadar.
Tebrikler hocam, başarılar.